Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi zidna ve ilmen ve fehmen, Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve imana. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Amin. Değerli kardeşlerim, geçen yani bu dersten önceki hadis dersimizde 6. üniteyi biraz hızlıca geçmişiz. Bu konuda talebelerimizden talep oldu. Biraz daha hocam açıklamalı yaparsanız biz tek başımıza bu bazı konuların içinden çıkamadık dediler. Ben de bu arzunuz üzerine 6. üniteyi hızlı geçtiğimiz 6. üniteyi bazı bölümlerini, hepsini değil, anlaşılır olanları değil, geçen derste üzerinde durduğumuz konular dışındaki hızlı geçtiğimiz konuları tekrar ele almak istedim. Allah zihin açıklığı versin. İnşallah Allah hepimize en güzel şekilde anlamayı ve bana da anlatmayı nasip etsin. Amin. Hemen hızlıca inşallah bu hadis dersimize geçmek istiyorum. Hadis kitabımızdan biliyorsunuz. Bu bakımdan Allah izin verirse hep birlikte bu dersimizi yapmaya çalışacağız. Evet, bizim 6. ünitemizi hatırlatayım. Hadis ve sünnetin anlaşılması. Bu konuda geniş bir bilgi vermiştik. Hadis ilminin iki temel unsurunu, rivayetül hadis, dirayetül hadis, bunları anlatmıştık hatırlarsanız. Biri senetle ilgili, bir metinle ilgili. Ondan sonra garib hadis, fıkhul hadis, muhteliful hadis, esbab, yani kürsülerde, hadis ilminin kürsüleri, üniversitelerde kürsüler olur biliyorsunuz. Bunlar vardı. Şimdi zaten biliyorsunuz fıkıh kelimesi fehim anlarız. Fehim deyince anlarız. Mesela fehim diye akrabası olanlar vardır. Benim rahmetli dayımın ismi Fehim, Fehim dayı der.
Fıkıh kelimesi de dirayet yani dirayet bir konudaki dirayet sahibi derler mesela. Çıkarlar, konuştururlar, bu konuda dirayet sahibidir. Çıkana hadislere ve sünnet-i seniyyeyi doğru anlamak. Yani hadislerden ve sünnet-i seniyyeler, hadislere ve sünnet-i seniyyeyi doğru anlamak. Yani hadislerden ve sünnet-i seniyyelerden hedeflediğimiz amaçları kürsü bu. Fıkıh hadis bir hadisi sadece anlamak değil, hissetmek, belirlemek, tespit etmek, şimdi uydurukçasıyla saptamak, gayesini, o hadisin gayesi ne? Ne anlatıyor, amacı ne bunun? Çünkü fıkıh ile fehim arasında ince bir fark vardır. Yoksa fıkıh kelimesi ayrı, fehim kelimesi ayrı kullanılmazdı. Değil mi? Yani Tahavi bu çok büyük hadis fıkıh alimidir. Yani aslında fıkıh deyince fıkıh aliminin hadis alimi de olması gerekiyor. Muhaddis olmasa bile hadis alimi olması gerekiyor. Çünkü fıkıh hadislerden çıkan, fıkhın kaynağı en birinci, birinci demeyelim de birinci tabii ki Kur'an-ı Kerim, en büyük kaynağı hadistir. Hadistir. Tamam mı? Tabii bunun içinde fakih olmak için, yani fıkıh alimi olmak için, tamam mı? Anlayış sahibi olmak lazım. Anlayış sahibi olmak lazım. Ama her anlayış sahibi de fıkıh alimi olmaz. Fıkıh hadis ilmine sahip olmaz. Tabii bu kitabımızda da bu Allah'ın bir lütfudur. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne demiş? Allah kime hayır dilerse onu anlayış sahibi kılar hadisiyle bunu belirtmiş. Evet, fıkhını çok güzel bir şekilde anlatıyor. Tamam. Şimdi bu fıkıh hadis konusunda en büyük emek sahiplerinden bir tanesi, en başta geleni İmam Şafii'dir. İmam Şafii Hazretleri büyük alim. O olmasaydı diyor burada bak, fıkıh hadisi tanımazdık. Değil mi? İmam Şafii olmasaydı fıkıh hadisi, tamam. İmam Şafii'ye kadar hadis konusu tartışmalar vardı. Ama Allah o mübarek alimi nasip ettikten sonra o tartışmaları durdurdular. Çünkü İmam Şafii ona bir sistematik getirdi. Ona bir düzen getirdi. Evet.
Radıyallahu anh. Şimdi bunların hep disiplindir arkadaşlar. Bu saydığım, kürsü dediğim şeylerin hepsi bir disiplindir. Ne demek disiplin? Ne bunlar? Neyi kastediyoruz? İşte bu garibül hadis, fıkhül hadis, muhtelif vurudul hadis tamam. Biz şimdi konumuz fıkhül hadis. En yüce ilim, en şerefli ilim diye söz ediliyor fıkhül hadisten. Çünkü isminden de anlaşıldığı gibi hem hadis ilmi hem de fıkıhın kapısı. Fıkıhın kapısı. Edille-i Şeriye hatırlayalım. Kitap, değil mi? İlk iki maddesi kitap, sünnet. Kitaptan kastı ne? Kur'an-ı Kerim. Sünnet ise hadis-i şerifler. Kavli sünnet, fiili sünnet, lütfen hatırlayın önceki derslerden. Değil mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri, yaşantısı, tavsiyeleri, birisinin bir hareket yaptığında susması, konuşması, yorum yapması, etmesi, men etmesi, kabul etmesi, bunların hepsi hadis, hadis ilmi. Ümmet, büroda çalışıyorsunuz. Mesela bir tramvaya, U-Bahn, metro, ondan sonra bizim geçen sene yani hazırlık sınıfından itibaren yaptığım dersi ele alın. Mesela hadis dersi. Ben hadis dersini baştan sona dinleyeceğim. O dersi ele alın, onun bantlarını dinleyin. Ya da sıradan bütün derslerin bantlarını dinleyin. Sadece dinleyin. Yani hatırlamak için. Alıştınız, notlarını da tuttunuz. Ama beyinlerle hatırlıyor. Hücreler ne yapıyor? Beyin hücreleri unutma nasıl oluyor? Beyin hücreleri bir nevi bayılıyor diyelim. O, ölüyor da diyebilirsiniz, bayılıyor da diyebilirsiniz. Artık mesela sözlerini değil mi? Ama bir kere dinleyince aa öyle, tamam hatırladım. Ondan sonra bu dersleri de tekrar sizin şarkınız bu dersler olsun. Değil mi? Evet. Allah zihin açıklığı versin. Şimdi evet. İkinci kürsü neydi? Muhtelifül hadis. Muhtelif demek çeşitli demek biliyorsunuz. İhtilaf kelimesi aynı yerden kökten geliyor. Turan Karaçayır bu dersleri veriyor. Muhtelifül hadis ilmi görünüşte görünen hadisler var. Aa, bu iki hadis birbirine zıt ya der.
<laughs> Ama muhtelifül hadis ilmini görmüş olan, yani sizin gibi hadis usulü dersini görmüş olan insan, tabii sizlerden daha biraz alim olması lazım. Siz daha yenisiniz ama ileride inşallah o seviyeye gelirsiniz. Çünkü hadis alimlerinin de iki gözü, iki kulağı vardı, yani bir beyni vardı bizim gibi. Emek sarf ettiler. Gecelerini gündüzlerine kattılar. İlim delisi oldular. İlim meraklısı oldular. Hiç olmasa ilim ehli olmamız lazım. İlim ehli olarak biz ne yapıyoruz? Bu dersleri gördüysek ya bu zıt gibi görünüyor ama bu muhtelifül hadise giriyor. Yani dikkatle incelediğimizde aslında aralarında uzlaşmalar olduğunu ve bir takım bu zıtlıklar zıtlık gibi görünen yollarının zıtlık gibi görünen yerlerinin de giderilme yollarının olduğu. Çünkü başka hadislerde var ya, başka hadislerle o ters, zıt olan taraflarının giderildiğini, giderilme imkanı olduğunu görürüz. İşte bu laftan, bir zıtlıktan bahsedilebilir. Çünkü Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'in birbirine söz söylemesi mümkün değildir. Çelişkiye düşmesi mümkün değil. Onun konuşmaları vahiydir, ayet-i kerime. Ayet-i kerime, bunu kimse inkar edemez. Gene yani mesela bir hadis-i şerifte ne diyor? Laf taşıyan cennete giremez buyuruyor. Değil mi? Bir başka hadiste ise Allah'tan başka ilah olmadığına inanarak vefat eden kimse cennete girer diyor. Şimdi burada bir ilk bakışta zıtlık var, değil mi? İlk bakışta birbirine çelişiyor gibi görünüyor. Aslında aralarında gerçek manada, gerçek anlamda, hakiki manada bir çelişki yoktur. Neden? Bu iki hadisi alalım, beraber yorum yapalım. Laf taşıyan kimselerin diğer Müslümanlarla beraber, ama Türkçe'ye çevirdiğin zaman oluyor tabii. Bunun Arapçasını size anlatmak lazım. O zaman tabii medresede 7-24 oturup okuyan talebelerden olmanız lazım. Bunun Arapçasını anlatabiliyor muyum? Yani diğer Müslümanlarla beraber cennete giremez manası var. Kelimeleri ele aldığımız zaman bütün diğer hadis-i şerifleri de göz önüne getirdiğimiz Cezasını çekip laf taşımanın ondan sonra diğer bu suçu işlememiş Müslümanlar ondan önce girecek. Ama bu suçu işlemiş Müslümanlar cezasını çekip sonra girecek. Anlatabiliyor muyum? Cennete giremez. Burada bu. Allah'tan başka Tanrı olmadığını, Allah'tan başka Tanrı olmadığını, biz Allah'a Tanrı demiyoruz, yanlış anlaşılmasın. Allah'tan başkalarına Tanrı diyoruz. Allah'tan başka Tanrı olmadığına inanıyorlarsa eninde sonunda cennete gireceklerini anlarız. Tamam mı? İşte bunlara aslında bu yöntemle, bu usulle, metotla hadisleri yorumlamaya ne derlermiş? Cem telif, cem telif denir. Birbiriyle çelişiyor gibi görünen hadisler bazen Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliğinin farklı zamanlarına ait uygulamaları anlatıyor olabilir. Geçen hadis dersimizde ne dedik? Bir hadis-i şerifin söylendiği zaman, söylendiği ortam, atmosfer, söylediği kişi, söylediği dönem, söylediği tarihi kesit ve söylediği içinde bulunduğu olay, hadise. O hadis-i şerifin manasına etki eder, tesir eder, anlamına etki eder. Anlamını etkiler, manasını tesir altında tutar. Değil mi? Hatırladınız. Onun için peygamberliğinin farklı zamanlarındaki iki hadis-i şerifi sanki arka arkaya söylemiş gibi, aynı gün söylemiş gibi ele alamayız. Bu demin söylediğim hususları göz önüne almak lazım. Evet. Yani arkadaşlar nasih mensuh meselesi vardı. Değil mi? Hatırladınız. Nasih mensuh meselesi. İşte burada Osman Koçkuzu hocamızın, Profesör Doktor Ali Osman Koçkuzu'nun kitabı var. Hadiste nasih, mensuh meselesi diye. Değerli. Daha sonra gene Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem tarafından yasaklanmıştır. Mesela bak çok ilginç bir şey söyleyeyim size. İslam'ın gelişinin 8. yılı mıydı yoksa hicretin 8. yılı mı hatırlamıyorum. Büyük ihtimal yani Müslümanlığın, İslam'ın gelişinin 8. yılı olabilir. Çünkü hicretin 8. yılı olduğu zaman bayağı bir ileri gidiyor. O ilk 8 sene ya da namaz farz olduktan sonra 8 sene diyelim. Tamam, hatırladım. Namazın farz oluşunun 8. senesine kadar namaz nasıl kılıyorlardı biliyor musun? Namazı kılıyorlardı fakat namaz sırasında konuşuyorlardı birbirleriyle.
Sahabe. Şimdi şaşırıyorsunuz değil mi? Ama sonra bu namazda huşu emri olan ayet-i kerime gelince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu sefer bunu yasakladı. Önce bir şey demiyordu. Serbest bırakmadı ama konuşana bir şey demiyordu. Namazda düşünsenize, namaz kılıyor. Anlatıyorum bunu ben bilerek. <laughs> Değil mi? Ne yapacaksın? Şimdi huşu emredildi. Allah-u Teala tarafından ayet-i kerimeyle namazda huşu emredilince bunu kim açtı, tefsir etti? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şimdiki kıldığımız namazı bize tarif etti. Uzatmayalım. Yani daha sonra serbest bırakılmıştır. Bunun için değişiklikler olması çok tabidir. Değişiklikler olacak. Nasıl alkol kademe kademe yasaklandı? Bu birçok hadis-i şeriflerde de birçok serbest bırakılan şeyler daha sonra yasaklandı. Yani topluma yavaş yavaş öğretme, eğitme metodudur bu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ilk başta kabirleri, mezar gidip dedelerine tapıyordu. Dedelerinin mezarına tapıyordu. Hatta dedesinin heykelini yapıp ona tapıyordu mezar. Bu yüzden yasaklanmıştı. Sonra putlar falan kaldırıldı, temizlendi. Ondan sonra mezar ziyaretini serbest bırakıldı. Yani bundan dolayı yasaklandı demiyorum. Ben bir örnek verdim sadece. Bu değişikliklerin olması gayet normaldir, tabiidir. Yani sizin uydurma kelimeniz de doğaldır. İşte buna nesih denir. Yani hükümlerin zaman içinde değişmesi. Ayetler de değişmiştir. Ayet-i kerimeler de Cenab-ı Hak ayet-i kerimeden ölenin büyük cezası olduğunu söyleyen ayet-i kerime vardı. Daha sonra gelen ayet-i kerimede ise nasihati yasak kalanlara, geri kalanlara, yaşayanlara bıraktığı mal, mülk falan, buna miras deniyor. Yeni nesilden bunu anlatmak ne zor ya. Miras kelimesi nasıl anlatacağım ben ilahiyatı? Siz de sözlüğe bakın bilmediğiniz kelimeleri. Her şeyi anlatamam ki. Şeyin sonunda bak, bu hadis kitabının sonunda çok güzel sözlük var. Tamam mı? Sonuna gittiniz mi oradan Allah'ın izniyle bakarsınız. Evet. Şimdi geldik üçüncü kürsüye. Üçüncü kürsü, işte bunları anlatın demişsiniz de anlatıyorum. Bu da şimdi hakikaten benim mesela bazen okuduğum zaman ya ben de hocayım diye her kelimeyi anlayamayabiliyorum yani. Allah Allah. Ben Allah Allah bakıyorum.
İşte buluyorum hadisin. Arapçasına bakıyorum. Gel kalın tuğladan öyle. 4 tane tuğla kalınlığında çok güzel kitaptır. Mevlüt Hocam benim tuğladan öyle. 4 tane tuğla kalınlığında çok güzel kitaptır. Mevlüt Hocam benim Avusturya'da ben İslam Religionslehrer, İslam din dersi öğretmeniyken Avusturya Devleti'nin memuru olarak çalışırken ben orada hakikaten orada efendime söyleyeyim Mevlüt hocamız oraya benden sonra gelen posta, benden sonraki gelen postada öğretmenler ekibindeydi. Ama o Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi öğretmeniydi. Bizim aramıza katıldı, Avusturya'daki öğretmenlerin arasına katıldı. Biz de Avusturya Devleti'ne bağlı öğretmenlerdik. İslam din dersini öğretiyorduk. Almanya'nın komşusu biliyorsunuz Avusturya Devleti. Doğu ve bu hadislerde geçen bu zor kelimeleri ilimde alıyoruz. Şimdi bir kelimenin sözlük anlamını <laughs> ne kastediyor, ne yapıyor bu? Onun için biz olmaz. Çok büyük ilim. Ya bugün İlahiyat Fakültesi'nde 4 sene okutuyorlar ya. Her 4 yılda mesela bir ilim okuyabilirsin. O da 4 yılda yetmez. Eskiden medreseler çocukken giriyorlardı. Medrese üniversite demek. Bak, İslam Üniversitesi'nin ismi medresedir. Tamam mı? Öyle. Tamam. Onun için şimdi medreseler küçük. Siz bakmayın. Medrese çok büyük üniversitedir. Ne yaptı? Kapattı. Camlarını, kapılarını ördürdü. Ördürdü resmen, tuğlayla ördürdü. Odalardı. Oralar tarihi eser ya. Hani tarihi esere saygısı vardı bunların? Ne saygısı olacak arkadaş? İşte işgalci bombalıyor. Bir tane cami bırakmadı. Kiliseleri bombaladı, camileri bombaladı Filistin'de. Ne tarihi eseri ya? Hiçbir şey bırakmadı. Hatta bombaladığı yerlerde kendi Yahudilerin tarihinden de kalma eserler vardı. Onlar da yıktı. Bunlar böyledir. Bunların cennet vatanımızdaki uzantıları da bu kansızlar, ne idüğü belirsizler bizim her şeyimizi sivri. Onun için bize sahip çıkın. Bak, istediğin kadar Arapça bil.
Ezberle. Anlayamazsın. Garibül hadis, hadis ilmine özel zor manaları açıklamakta ettiğimiz kelimeleri bize anlatıyor. Hazır, ne güzel. Siz şimdi Google'a yazıyorsunuz, tık diye çıkıyor ya, onun gibi işte. Hadis ilminin, yani benzetmek gibi olmasın estağfurullah, Google'ı. Evet. Bu araştırma görevlerini verdim ben size, biliyorsunuz. Bunları dedim araştırın falan, inşallah yapmışsınızdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in özel caminin aynı Arap'ın açıklayamayacağı şekilde ile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Arapça lehçelerinde edebi inceliklerin sayısı artınca hadislerdeki nadir kelimeleri açıklamaya daha çok ihtiyaç duyuldu. O yaşarken gidip soruyorlardı, ne güzel. Oh, canlı canlı git sor. Şimdi Ebu Ham maden anlamı manası vermişler. Şimdi hakikaten maden çıkarıyorsun. Toprağında maden çıktı. Ne olursa olsun bir fosfat, altın, gümüş zor da yani neyse bir maden çıktı. Vermeyeceğiz. Ve İbn Haraz maden ama bunun anlam ve amaçlarının, gayelerinin farklı anlaşılmasında, yorumlanmasında kelime ve kavramlara yüklenen manalar, anlamlar büyük rol oynuyor. Bunu anlıyoruz. Şimdi geldik öbür kürsüye. Esbab-ı vurudil hadis. Esbab-ı vurudil hadis ne dedik bunu? Geçen hızlı geçtiğimiz derste ne örnek verdim? Arkadaşlar nasıl ayeti kerimelerin esbab-ı nuzulü var? Yani inme sebepleri var. Aynı şekilde hadis-i şeriflerin de söylenmesine sebep olan olaylar, hadiseler var. Hadisin nerede, ne zaman ve ne amaçla, ne maksatla söylendiği çok mühim. İşte bu araştırılır. Ondan sonra o hadis söylenmesine sebep olan olay nedir? Hadise nedir? Durum nedir? Ortam şartlar nedir? Böylece hadisin daha iyi anlaşılmasına ve hikmetinin ne olduğu belirlenir. Belki örfi, geleneksel bir şeydir. Ya da yereldir, mahallidir. Veyahut da acaba bu hadis sadece o bölgeye has, oranın geleneklerine has mı söylenmiş? Yoksa bütün cihan şumul, hani şimdi evrensel diyorlar ya, cihan şumul ne güzel kelime. Evrensel. Evrensel ne ya? Bir sel bir sal takıyorlar sonuna, tamam.
Evrensel, cihan şumul bir boyut mu taşıyor? Herkesi mi ilgilendiriyor yani? Yoksa sadece o hadis-i şerifin söylendiği kabileyi, o bölgedeki gelenekleri mi ilgilendiriyor? Bu çok önemli. Değil mi? Bak deminki biraz önceki örnekte ne dedik? Madenler cahiliye döneminde çıkan madenlere 5'te 1 zekat diyelim yani. Zekat benzeri var denilmiş. Ya da vergi, devlet vergisi artık nasıl bakılır? Onu şimdi konumuz o değil. Evet. Tabii şimdi o zaman söylenmiş. Ondan sonra acaba bunlar ortaya çıkar. Bak ne kadar önemli. Değil mi? Sebeplerine şahit olduğundan sahabe, Peygamberimiz arkadaşlar, kardeşleri sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri anlama ve uygun. Gene diyeceksiniz ya hocam bir kere de şu sapık profesörlerden bahsetmeyin ama nasıl bahsetmeyeceğim ki? Aha işte bak burada da çıkıyor ortaya. Sahabeyi hiç kabul etmiyorlar. 6 hadis kitabını falan kabul etmiyorlar. Sen bu şimdi Burak kızdan 5'te 1 vardır nasıl açıklayacaksın? Hadi sor bakalım onlara. O zaman diyecek ki ben o hadiste kabul etmiyorum. Hani ayette ya hadis kabul etmeyince kafir olmuyor veya. Ama kabul edilmediği zaman kafir olunan hadisler de var değil mi? Yani bir gün ona denk gelir, Allah korusun cehennemin dibine boylar. Şimdi tabii bu açıdan baktığımız zaman şimdi amel niyet ilişkisine dair hadisin söylenme sebebine baktığımız zaman durum nasıl oluyor? Adı bilinmeyen bir sahabi Mekke'de yaşıyordu. Kays adlı bir kadınla evlenmek istedi. Gayet normal. Bunu da bu isteğini de nazikçe bildirdi kendisine bir. Gayet normal. Bunu da bu isteğini de nazikçe bildirdi kendisine bir elçiyle. Ümmü Kays da onun bu isteğini Medine'ye hicret etmesi şartıyla kabul etti. Halbuki o ana kadar hicret Ümmü Kays ile evlenmek için Medine'ye hicret etti. Sonra hem kendi içine dert, ona Ümmü Kays için hicret eden adam <laughs> manasını, o zamanlar çok isim takarlardı, lakap, Muhaciru Ümmü Kays lakabını taktılar. <laughs> Hakikaten de şimdi esas ismini biz de bilmiyoruz. Yani esas ismini bilmiyorum. Belki kitaplarda var. Muhacir Ümmü Kays diye biz de öyle hadis hocamız öyle anlatmıştı. Ondan sonra şunu tartıştılar. Acaba evlenmek için hicret